Hepinize selamlar. Hearts of Iron dört mod tanıtımı serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu seride sizlere iki buçuk yıl boyunca Hoi dörtte oynadığım en iyi modları sunacağım. Sizler de eğer Hoi dördü modsuz şekilde oynamaktan sıkıldıysanız bu önereceğim modlarla oyununuzu daha keyifli hale getirebilir ve oyunu benim gibi sıkılmadan yıllarca oynayabilirsiniz. İkinci bölümümüzde konuğumuz Empire modu. bin altı yüz doksan dokuzda başlayan on sekizinci yüzyılın başlarındaki olayları konu alan bir mod kendisi. Bu modda İspanyol Veraset Savaşı ve efsanevi savaşlarla ünlü Büyük Kuzey Savaşı veya Osmanlı'nın Karlofça Antlaşması'nı imzalayıp hasta adam olması gibi ilginç senaryoları deneyimleyebilirsiniz. bin altı yüz doksan dokuz senaryosu kenara dursun, diğer senaryoları da bize oynanış çeşitliliği sunuyor. Tam on senaryodan oluşan bu modda bin altı yüz doksan dokuz ve bin sekiz yüz on iki yıllarındaki önemli olaylara değinilmiş. Mod eski haliyle şehir çizimi olarak biraz daha simetrik bir çizime sahip olsa da şimdiki halinin de oynanılabileceğinden eminim. Özellikle ondan fazla ülkenin kendi odak ağacına sahip olduğu bu modu isterseniz incelemeye başlayalım. Odak ağaçlarına geçiş yapmadan önce isterseniz bir devlet yönetim kısmımıza bakalım. Özellikle burada Conscription alımında bizi Consumer Good'lar karşılıyor. Osmanlı'da manpower açığı çekmezken Prusya gibi ülkelerde manpower açığı çektiğiniz için Consumer Good'unuzdan fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bunun dışında ekonominizde vergileri yükseltirken yine aynı şekilde stability'nizden fedakarlık yapmanız gerekiyor. Onun sonrasında ise bizi dinler karşılıyor. Aynı şekilde burada mezhepler de bulunuyor. Özellikle Hristiyanlıkta Katoliklik, Protestanlık ve Ortodoksluk gibi mezheplerin yanında burada göreceğiniz gibi Sünnilik, Şiilik gibi mezhepler de bizi karşılayabiliyor. Bu mezhepleri değiştirmenizi sağlayan şey ise sizin kontrol ettiğiniz topraklar. Özellikle Osmanlı'da Katolikliğe geçiş sağlayabilirken Rusya veya Safevi üzerine yürürseniz Şiilik veya Ortodoksluk mezheplerine geçiş sağlayabiliyorsunuz. Mod da bize böyle ayrıcalıklar sunabiliyor. Özellikle her mezhebin kendine özel buff'ları bulunuyor. O yüzden burada mezhep seçerken kesinlikle dikkat etmeniz gereken şeyler var. Onun dışında bizi devlet rankları karşılıyor diyebiliriz. Bunlarda ise sizin imparatorluk gücünüze göre ve fabrikanıza göre özellikle sizi düklükten krallığa, krallıktan sonra ise imparatorluğa geçiren bir sistemimiz bulunuyor. Bunu ise yine kendiniz almanız gerekiyor. Özellikle fabrikanız elliye veya yüze ulaştığında kesinlikle rankınızı değiştirmeyi unutmayın. İsterseniz Osmanlı'ya biraz değinelim. Onun sonrasında ise farklı farklı majörlere de yine değineceğiz. Osmanlı'da Avrupa'nın hasta adamı ve Yeniçeri isyanları gibi iki tane debuff'ınız bulunuyor. Özellikle bunları kaldırmaya çalışırken Bir yandan da topraklarınızı korumaya ve seferlerinize devam etmeniz de gerekiyor. İslam'ı barış dini veya savaş dini olarak buralarda simgeleyebiliyorsunuz. Onun sonrasında ise tarihsel olarak gerçekleşen olaylardan ilerleyip İsveç'e yardım edip sonrasında ise Rusya'ya savaş açabiliyorsunuz. Aynı şekilde ordu reformlarını yaparken yine Avrupa'nın hasta adamı debuff'ını kaldırmanız gerekiyor. Bunun yanında isterseniz donanmayı kurup İngilizlerle de savaşabilirsiniz. Onun dışında Rusya'ya geçmek gerekirse, özellikle Rusya'nın da kendine göre çeşitli buff'ları ve debuff'ları bulunuyor. Özellikle ordu konusunda pek zayıf olan Rusya, İsveç'le başı dertte diyebiliriz. Lakin bunu tersine çevirip İsveç'i mağlup edip özellikle denizlere biraz daha hakim olabilir. Onun sonrasında ise Osmanlı'ya veya biraz daha Kafkaslara odaklanabilirsiniz. Onun dışında Rusya bize çok fena bir şekilde oynanış çeşitliliği sunabiliyor. İsterseniz farklı farklı bölgelere odaklanabileceğiniz Rusya'da bir yandan ordunuzun debuff'larını azaltıp aynı şekilde de İsveç'le mücadele etmeniz gerekiyor. Modun en büyük savaşlarından biri olan İsveç Savaşı'nda özellikle Litvanya ile işbirliği yapıp İsveç'e karşı mücadele edip İsveç Savaşı'nı kesinlikle kazanmanız gerekiyor. Onun sonrasında ise kesinlikle ve kesinlikle yine dediğim gibi Osmanlı veya Kafkas topraklarına yönelebilirsiniz. Onun sonrasında ise bizi İsveç karşılıyor diyebiliriz. İsveç modun en güçlü ülkelerinden biri, lakin kendisi daha krallık. İmparatorluğa geçiş yapmanız için sizden yüz fabrika olmanız isteniyor ve İsveç açıkçası Avusturya ile beraber, özellikle Fransa ile beraber modun en güçlü ülkelerinden birisi diyebilirim. Ne kadar fabrikası az gözükse, ordusu az gözükse ve manpower az olsa da İsveç fabrika konusunda kendisini çokça geliştirebiliyor. Aynı şekilde İsveç burada üç devletle birden savaşması kesinlikle gerekiyor. Rusya ile, Polonya, Litvanya ile ve Danimarka, Norveç ile aynı anda savaştığınız bir senaryoda hem ülkenizin topraklarını koruyup aynı şekilde Rusya ve Polonya, Litvanya üzerine yürürken bir yandan da Danimarka, Norveç'i fethetmeniz gerekiyor. Onun sonrasında ise eğer savaş uzun sürerse sizin karşınıza Prusya gibi devletler de katılabiliyor. Buna da kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. İsveç'in Focus serisinde ise isterseniz Danimarka-Norveç savaşını çıkartmayıp Kalmar Birliği'ni kurup oradan da İskandinavya'ya yürüyebilirsiniz. Bir diğer devlet olan Polonya-Litvanya'da ise Commonwealth ruhunu tekrardan geriye getirip özellikle burada Almancı yönetim, Polonyacı yönetim veya Fransızcı yönetim seçimini yapabiliyorsunuz. Onun dışında farklı farklı oynanış çeşitlilikleri sunan Polonya'da Rusya'nın hegemonyasından kurtulup Rusya'ya karşı savaşabilir veya Rusya ile beraber İsveç'i ilhak edebilirsiniz. Bir diğer devlet olan Prusya'da ise etrafınıza yayılabildiğiniz bir fokus bizi bekliyor. Özellikle Prusya modun güçsüz ülkelerinden diyebilirim. Lakin eğer Almanya kurma yoluna giderseniz kendisini çok güzel bir şekilde güçlendirebiliyorsunuz. Bununla beraber Büyük Prusya'yı kurduktan sonra Alman devletlerine saldırarak Büyük Alman Devleti'ni kurmaya çalışıyorsunuz. İlk olarak Kuzey Alman Federasyonu'nu kurduktan sonra Almanya Devleti'ni kurduğunuzda açıkçası Avrupa'da sizi durdurabilecek kimse kalmıyor. Avusturya'ya geçmek gerekirse Avusturya'nın Osmanlı ve Fransa ile biraz başı belada diyebiliriz. Özellikle Karlofça Antlaşması'ndan sonra yine Osmanlı'nın sizden intikamını almak isteyeceği bir senaryoda aynı şekilde Alman devletleriyle de başınız belada diyebilirim. Özellikle bazı Alman devletleri İspanyol Veraset Savaşı'nda Fransa'nın yanında yer alabiliyor. Onun için özellikle ve özellikle Holy Roman yolundan bazı Alman devletlerini kesinlikle anneksemenizi tavsiye edebilirim. Özellikle Avusturya'nın bana göre oynanılması gereken en iyi yolu ise kesinlikle ve kesinlikle Holy Roman İmparatorluğu'nu tekrardan geri getirmek olacak. Bunun için de bazı devletlerle anlaşma yapıp bazı devletlerle ilişki kasmanız gerekiyor. Bu da kesinlikle ve kesinlikle zor bir yol diyebilirim. Onun dışında Fransa'ya geçmem gerekirse Fransa modun en güçlü ülkelerinden birisi yine. Kendisi krallık rankıyla başlarken imparatorluk rankına yine kolay ulaşabilen devletlerden bir tanesi. Focus Tree ise özellikle savaş sebebi konusunda en iyi Focus Tree diyebilirim. Çünkü göreceğiniz gibi burada isterseniz War Goal alıp, isterseniz Stability P P alıp, isterseniz de bazı devletleri ittifakınıza çağırabiliyorsunuz. O yüzden Fransa'nın fokusu da dediğim gibi çok güçlü bir Focus Tree. O yüzden bu sizi çok güçlü kılıyor. Bununla beraber İspanya'daki baskınızı arttırdıktan sonra İspanya'yı ittifakınıza davet edip onun sonrasında ise Avusturya ile savaşıp Avusturya'nın içinden Macaristan'ı çıkarabilirsiniz. Bazı Alman devletlerini ittifakınıza katıp onlarla beraber Avusturya'ya karşı savaşabilirsiniz. Onun dışında İngiltere'ye değinmek gerekirse Avusturya ile beraber ittifak olup Fransa Birliği'ne karşı yer alabiliyorsunuz. Bunlarla beraber modun bize farklı özellikleri de beraberinde getirdiğini söyleyebilirim. Özellikle research kısmından government ve expansion kısmına geldiğinizde bazı ülkelerde kolonicilik açık olurken bazı ülkelerde ise kapalı oluyor. Özellikle burada Fransa'nın bufflarına sahip olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında ilk olarak kolonileşmede Amerika bizi karşılıyor. İlk olarak kolonileşme seviyesinde Amerika'yı açtıktan sonrasında ise seçim hakkı size sunulmuş. Ya Orta Doğu ve Asya'da kolonicilik yapacaksınız ya da Afrika'da kolonicilik yapacaksınız. Burada da açıkçası kolonileşme konusunda en iyi ülkelerden birisi olan Portekiz'i yine size tavsiye edebilirim. Eğer farklı farklı böyle ülkeleri oynamayı istiyorsanız Portekiz'de yine size oynanış çeşitliliği sunan ülkelerden birisi diyebilirim. Özellikle Güney Amerika'yı kontrol edebilirken onun sonrasında ise Osmanlı'ya bile koloni atabiliyorsunuz. Bunun dışında bu mod oynayabileceğiniz en iyi modlardan birisi. Özellikle farklı farklı tarihlere odaklanan böyle modlarla yine karşınızda olacağım. O yüzden bizi kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.